Hadi o zaman aramızda kalmasına yine çok sarsacak bir ismin açıklamasıyla Mustafa Keser'le devam edelim. Mustafa Keser sinirli, agresif, göndermeli, atarlı, giderli. Üzerine konuşacağız. Kime atarlı giderli bir izleyelim.
Mustafa Keser hangi genç şarkıcıyı neden tokatlamak istedi?
Gideyim ense köküne iki tane sille çekeyim.
Mustafa Keser Akşam Gazetesi'nden Yasemin İlkan'a verdiği röportajda adeta küplere bindi. Keser kendisine terbiyesizlik yapan genç bir şarkıcının olduğunu belirtti. Mustafa Keser hangi ünlü şarkıcıyı yerden yere vurdu? Flaş iddia. Mustafa Keser'e saygısızlık yapan şarkıcı kim? Bu şarkıcının Koray Avcı olduğu ortaya çıktı.
Evet, biraz zehir zemberek sözler ama Mustafa Keser'i yakından tanıyanlar ki buna ben de dahilim. Çünkü daha önce programımıza konuk etmiştik. Bazı isimlerden bahsederken böyle sinirlerine hakim olamıyor. Bir de çok özü sözü bir, hani şöyle diyeyim Yelda, seyirciler, hani Mustafa Keser'i ilk kez röportajda dinleyip de aa, bu nasıl bir adam, nasıl böyle konuşuyor demeyin.
Evet, hem de nasıl?
Çünkü Mustafa Keser hep böyle.
Ya o zaman şey içinde tutmuyor, dışarı yansıtıyor.
Tutmuyor. Dışarıya olduğu gibi yansıtıyor.
Çok da kelimeleri seçmiyor.
Hiç böyle politik falan, böyle diplomat diliyle falan konuşmuyor. Aklından ne geçerse söylüyor.
Ayaz.
Sevgili Yasemin İlhan yaptı röportajı Akşam Gazetesi'nden. Yani biraz daha dürtse ki o da biliyor şeyi alacağını, ismi alacağını. Koray Avcı'dan bahsediyormuş. Benden daha fazla para kazanıyor diyor. Çünkü Koray Avcı evet bugün en çok kazanan isimlerden bir tanesi.
Evet, evet.
Görsem yüzüne karşı da söyleyeceğim diyor. Terbiyesizlik yaptı diyor. Ensesine de iki tokatı patlatacağım diyor.
Biraz sert olmuş be Müge.
Yani tabii ki sert.
Tamam, Mustafa Keser'in uslubu böyle diyorsun ama.
Tabii ki sert. Yani savunamam üslubu öyle diye.
Ha, çok sert.
Yani tabii ki sert. Sert konuşuyor. Daha önce hatırlamıyor musun Bülent Ersoy'la nasıl kapıştılar?
Çok hatırlıyorum.
Aman Allah'ım.
Ay, birbirlerine girmişlerdi.
Bülent Ersoy'a birbirlerine söyledikleri laflar şu an Koray Avcı çok çok hafif kalıyor.
Çok çok hafif kalıyor, evet, şu an düşünüyorum o cümlelerin yanında çok. Peki ne oluyor da mesela yeni nesil gelen isimlere karşı eskilerde şöyle bir şey oluyor.
Ama
Şimdi çok emektar bir üstad Mustafa Keser, tamam, bunu bir kenara koyuyoruz ama yeni neslin çok fazla para kazanması, daha popüler olmalarını acaba bir tık sindirme ya da yorumlama kısmında sıkıntı.
tabii ki. Tabii ki hiç lafımız yok. Oralarda sıkıntıya düşmüş oluyor olabilirler. Bak şimdi bir de bazı yenilerde Mustafa Keser'in iddia ettiği üzerine Koray Avcı ile bir yerde karşılaşıyorlar.
Hı.
Koray Avcı bir merhaba selam bile demiyor. Yüzünü çevirip gidiyor.
O da yanlış.
Bu da yanlış bir şey.
O da yanlış.
Sen ister sev, ister sevme, kendi dalında aynı branşta olmana gerek yok.
Sinemacıysan eski üstad oyuncular. Yani ne olursa olsun birisini gördüğün zaman merhaba nasılsınız, günaydın, iyi akşamlar, hoşça kalın demek bir medeniyettir. Görüp de görmemezlikten gelmek ayıp bir şey. Mustafa Keser onun üzerine Koray Avcı'ya yürümeye başlıyor.
Çileden çıkıyor çünkü.
Oraya gitse Mustafa abi dese, günaydın dese, merhaba dese, böyle bir hal hatır sorsa bu konuşmalar böyle devam etmeyecek.
Evet. Koray Avcı da bilerek mi görmezden geldi Mustafa Keser'i?
İşte onu bilemeyiz. Belki de mikrofonu uzatacaklar.
Soru işareti.
Yarın öbür gün aa ben görmedim öyle mi özür dilerim diyecek.
Ama o da çok pek samimi gelmiyor bu tarz davranışların üzerine.
O da evet. Onun yaptığı da yanlış. Sevgili Mustafa Keser'in de ensene iki tokat atarım.
Yanlış. O da yanlış.
Benden daha fazla kazanıyor. Burada mesele sadece hani belirli bir noktaya gelmiş üstadların benden çok kazanıyor, az kazanıyor meselesi mi? Çünkü geldiğin yer önemli artık bu saatten sonra sana ki Mustafa Keser de iyi kazanmış isimlerden bir tanesi.
Ama işte onlar da şey sindirememe hali oluyor. Doğru söylüyorsun. İyi kazanmış, iyi bir sanatçı, üreten bir sanatçı, saygı duyulması gereken bir isim olmasına rağmen kendi de bunu biliyor. Yani kendi duruşunu biliyor, sanatın içindeki varoluşunu biliyor. Ama hazmedemiyor çünkü yeni nesil selam vermiyor, yüzüne bakmıyor. Bir de fazla para kazanınca
İşte ya söylüyorum, 2 gün önce de söyledim. Dünyadaki bütün kavgalar, tartışmalar.
para.
Evlat, çocuk, ana, baba, sevgili, koca, dünya savaşı, her şeyin temel sebebi para.
Para.
Peki Koray Avcı'ya paradan falan yürüyor Mustafa Keser yaptığı saygısızlıktan. Peki akrabası olduğu kişi Fatih Ürek'e neden yürüyor? Bir de onu dinleyelim.
Keser ayrıca Fatih Kısaparmak hakkında da çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Biz burada o kadar...
Özür diliyorum, Fatih Ürek dedim, Fatih Kısaparmak.
Evet. Tabii ki.
<laughs> Kusura bakmayın.
Çünkü Mustafa Keser'in oradaki gergin enerjisi, stresli enerjisi bize de böyle geçti. Neden geçti? Kafamız yandı. Ya ne kadar sert bir söylem Müge.
Evet.
Yani zorla türkü baba oldu diyor Fatih Kısaparmak'a.
Yani şöyle söylüyor, röportajın içeriğini de dinledim. Fatih Kısaparmak bir yerde konser vermeden önce diyor, önden pankartlara çok yaşa Türkü Baba, sen en büyüksün Türkü Baba diye yazdırırmış.
Hı hı. Kendisi mi yazdırırmış?
Mustafa Keser'in iddiasına göre konuşuyorum.
O onun Hı hı.
Sonra konserden önce o seyircilere dağıtılırmış. Konserde de kaldırılmaları istenirmiş. Kendi kendini Türkü Baba ilan etti diyor. Sana gelinceye kadar diyor bir sürü Türkü Baba var. Ne, sen Türkü Baba olamazsın diyor.
Eyvahlar olsun.
Ki bu arada da beraber yıllar önce bak sahne almışlar. Sesi var mı arkadaşlar? Açabilir miyiz? TRT'de programa katılmışlar.
Şimdi bu noktadan Müge yani zorla Türkü Baba ilan etti kendini noktasına Mustafa Keser niye geldi?
Hı.
Yani burada ne kadar ne güzel bir birlikte türkü söylüyorlar.
Hayatım, ünlülerin bir zamanlar el ele kol kola, aa ne güzel bazı ünlülerin.
Ama orada kırılma noktaları ne onu merak ediyorum.
Hep bir kırılma noktaları olabilir. Ha nerede ne oldu diyorsun.
Mesela buradaki kırılma ne oldu?
Evet belki.
Burada ne oldu mesela? Fatih Kısaparmak'ın bu kadar sert giriş yapmasının, sert cümlelerinin sebebini. Şimdi mesela şeye takıldım ben Müge. Türkü Baba söylemini Fatih Kısaparmak belki sanatçı kimliğinin başında olabilir. Belki bir çalışma içine girilmiştir. Ya şimdi de yapılmıyor mu Allah aşkına? Konserlerde özellikle fan diye tırnak içinde bir kesim insana söylenmesi, o pankartların açıldığında üzerindeki o sıfatların, seslenişlerin ön planları yapılmıyor mu?
Şimdi tabii ben bak 1991-92 idi.
Yapılıyor.
Sevgili Fatih Kısaparmak'la Şebnem Kısaparmak'ın evine röportajlara gidiyorduk.
Hı.
Eşi Şebnem de ünlüydü. Konserlerine de muhabir olarak gittim. Şahit oldum, öyle zorla pankart kaldırma falan yok. Çünkü biz ön sırada Fatih Kısaparmak'ın sahneye çıkmasını bekliyorduk.
Değil mi o?
Öyle bir oyun olsaydı hadi o gün ben çaylak muhabiri yine yazardım da en azından şimdi hatırlar söylerdim.
Evet.
Yok, insanlar ona kara gözlüm, hani böyle türkülerindeki gibi gerçekten türkü abi, türkü baba falan gibi diye sesleniyorlardı.
Evet.
Bir zorla bir dayatma yoktu. Ben yaklaşık 5-6 konserini muhabir olarak izledim.
Bak orada görmüşsün.
Önde durdum, kulise girdim, gördüm.
O zaman mesela Müge, peki neden diline bunu doladı?
Bir de akrabalara, akrabalar, tabii tabii dur akrabalık dereceleri de karıştırmayayım diye baktım.
Bir de akrabalar. Baba tarafı. Amca tarafı baba.
Her ikisinin babası da teyze çocukları.
Teyze çocukları bir de
Uzaktan kuzen deniyor buna ama bir şekilde de bir bağları var yani.
Bence Müge kesinlikle senin az önce kurduğun cümleye geleceğim. Kesinlikle aralarında ya bir konser ya birlikte anlaşılmış bir konserin sonradan içeriğinin değişmesi. Yani eşittir işin içinde bence parayla alakalı bir kırılma noktası olmuştur ki Mustafa Keser şu anda bu kadar Fatih Kısaparmak'a kızgın, öfkeli ve böyle bir söylemde bulunuyor.
Olabilir.
O da ne olabilir? Şu olabilir mi? Mesela bir konser almıştır Mustafa Keser.
Hı.
Şu an böyle sesli düşünüyorum. Bir konser almıştır. İstediği rakamın belki bir tık altında Fatih'e gitmişlerdir. Fatih Bey'e gitmişlerdir. Sonra onun yerine Fatih'i seçmişlerdir. Buna böyle bir atarlanmış, içine içerlemiş olabilir.
Valla olabilir. Bu arada önemli bir isimden de bir telefon aldık. Şimdi bir tekrar teyit etmek için ona mesaj attım ki size doğru bilgiyi verelim, yanlış bir şey olmasın diye. Peki Mustafa Keser'in listesinde Orhan Gencebay'la Müslüm Gürses ve Tarkan da var.
Diğer bitmiyor. Evet.
Tarkan'a kadar yürüdü Mustafa Keser. Onlara neler söylüyor bir izleyelim.
Mustafa Keser, Orhan Gencebay ve Müslüm Gürses hakkında da çok konuşulacak yorumlar yaptı.
Devam etseydi Mustafa Keser'in bu röportajının içinde, yani belki yarın yine Yani liste, ben bile korktum hiç alakam olmaması.
Bize kadar gelecekti. <laughs> O ne biçim sunuyorsun?
Sektörde isim kalmadı. Orhan Gencebay kötü okuyor, Müslüm Gürses kötü okuyor. Yani Mustafa Beyciğim, yani tamam işinin ehlisiniz, iyi bir isimsiniz ama biraz sert olmamış mı Allah aşkına?
Ama onun tarzı o işte. Bak onun da ben onu daha bugüne kadar pamuk şeker gibi konuştuğunu hiç hiç rastlamadım.
Ama tarzı o da. Şimdi Orhan Gencebay'ı düşün.
Kimle ilgili konuşursa yürüyüp gidiyor yani.
Ama en azından şöyle yapamaz mı Müge?
Ha.
Ve Orhan Gencebay'la ilgili belki müzik sesinde, yorumunda, tarzında beğenmediği ya da değiştirmesini öngördü. Neyse küçük bir eleştiri yapabilirsiniz. Ama o eleştiriyi yaparken de yok saymak.
O zaman Mustafa Keser'e hastalanmış mı bir şey olmuş derim.
Ha, o kadar diyorsun. Ha.
Yani Mustafa Keser baştan sona böyle.
Korktum ben şu an.
Hani sen öyle dersen yeldalaştırmış olursun Mustafa Keser'i.
Ha, diyorsun.
<laughs> Olmaz.
Ha, peki.
Bu arada <clears throat> biraz evvel İbrahim Tatlıses'ten bir telefon aldık. Mustafa Keser'e sorun bakayım diyor. Ah, geldi gene telefon.
Evet sen, evet.
Alo?
Mustafa Bey ne yaptınız? Darma duman ettiniz vallahi ya.
Ha? Evet. İbrahim Bey bir bağlayalım. O telefon şeyde söyleyin, mikrofonu 2 dakika söyleyin, sonra hemen kapatırız, uzatmayız. Tamam. Ama Mustafa Keser'e sorun, onu da sahneye çıkaran kim deyin diyorsunuz değil mi? Evet. Evet.
Yaktınız ortalığı Mustafa Beyciğim.
Ha. İşte şu anda da ekrana geldi.
Ay.
İbrahim Tatlıses Mustafa Keser'i ilk kez İbo Show'a çıkarıyor. Ondan sonra da Mustafa Keser alıyor, alıyor yürüyor. Aynen böyle diyor İbrahim Bey. Kanal 6. Evet. Aynen şu an ekrana geldi zaten izliyorsanız. Peki. Kişi olarak haddini de bilmeli diyor İbrahim Bey. Evet. Peki. Peki teşekkür ediyoruz.
Derin bir sessizlik.
Evet. Bir telefon... Evet. Evet. Ya İbrahim Bey bir sesinizi duyurun.
Ya
Ben İbrahim Tatlı şimdi millet de inanmayacak, Müge kimle konuşuyor diyecekler.
biz bu şu anda bayağı dinliyoruz.
Bir en azından bir merhaba deyin de bir İbrahim Tatlıses sesini duyalım.
Evet evet.
Bir açayım şeyi, telefonu izninizle.
Ha, söyleyin.
Evet.
Merhaba, ben İbrahim Tatlıses. Nankörleri sevmiyorum. Nankör insanı nefret ediyorum. Nankörleri de sevmem. Ben hayatım boyunca da nankör olmadım.
Evet. Evet.
Kör ol ama nankör olma.
Ha.
Saygılar.
Evet. Peki İbrahim Bey kapatmayın, bir şey daha soracağım. Dün akrepli...
Saygılar, yeter yeter yeter. Allah razı olsun. Sağ olun.
Aa, tamam, istemiyor, istemiyor. Peki tamam, zorlamayalım ki.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz bağlandığınız için. Sağ olun.
Müge bir ara telefonla böyle bayağı sen.
Evet. Bayağı ben böyle sohbet ederek gidiyordum.
Lütfen şunun özetini bir daha geçer misin?
Şimdi özeti şu, Mustafa Keser'in diyor, Fatih Kısaparmak, Orhan Gencebay, Müslüm Gürses ve Tarkan için söylediği sözler gündem olma çabası diyor. Bir tek dedim sizin için bir şey söylememiş, bir de Ferdi Tayfur için bir şey söylememiş. Zamanında benim için de söyler gibi oldu ama ben bir şekilde önlemini aldım. Daha sonra da konuşmadı, konuşamaz diyor. Çünkü yıllar önce Kanal 6'da Mustafa Keser'i ilk kez yayına çıkaran benim, Mustafa Keser ondan sonra da aldı yürüdü. Hadi bu soruyu ona sorun, bir hatırlatın bakalım diyor. Tüm diyor bu sanatçılar için söylemiş olduğu şeylerde gündeme gelmeye çabasıdır diyor. Müslüm Gürses, Orhan Gencebay, Fatih Kısaparmak ve Tarkan için söylediklerinde biraz hadsizlik olarak değerlendiriyorum diyor.
İyi, iyi.
Ama ben bu liste içinde, bak hepsini teker teker tanıyorum. En çok takılan kişinin Orhan Gencebay ve Sevim Emre olduğunu düşünüyorum. Zaten sosyal medyada da Sevim Emre yakında size cevabını verir diye de yazdılar ama Sevim Emre'den önce İbrahim Tatlıses'ten cevap geldi.
Evet, kayıtsız kalamadı çünkü İbrahim Bey. Çok güzel bir cümle kurdu. Özetlediğinde de siz konuşurken de dikkat ettim. Şahane bir cümle. İyi bir üstad olabilir ama haddini, kişi olarak haddini bilmesi gerekiyor dedi İbrahim Bey.
Evet.
Aslında her şey için geçerli değil mi bu? Çok iyi olabilirsiniz işinizde.
Tabii ki. Bir de şöyle, birilerini böyle karalamaksa, polemik kavga, tartışma yaratacaksa onu öyle usta insanlardan değil de daha yeni yetmelerden bekliyorsun.
Gündemde olmak için. Evet, değil mi?
O zaman ustalar söyleyince diyorlar ki gündemden düşme telaşı, böyle bir sıkıntımı, gençleri hazmedememe gibi şeyler çıkıyor.
Evet. Yani onların
Mustafa Keser de kızarsa bak o da fena kızıyor.
kızmasın bize Mustafa Bey ama dedi ha,
Yayınımıza gelmişti. Boğaç'la Yaşar her 10 dakikada bir biplemek durumunda kalıyordu. Sonra bize çok kızmıştı o bipler yüzünden ama o bipler bir açılsaydı sorun olurdu, fena olurdu.
fena olurdu. Ben şimdi bundan sonrasında dediğin gibi Orhan Gencebay ve Sevim Emre tarafından mutlaka bir şey geleceğini düşünüyorum.
Evet. Sevim Emre'den gelir.
Gelir. Sert söylemler ama hayatın içinde de her yerde de uzman olabilirsiniz, iyi olabilirsiniz ama haddini bilmek İbrahim Bey'in dediği gibi çok önemli bir şey. Şimdi bir sonraki haberimize geçelim mi? Bu böyle girdabın içinden şöyle bir sıyrılalım.
Geçelim. Yumuşatalım.
Yumuşatalım, tatlı tatlı ünlüler ve annelerinin paylaşımları o kadar ilgi görüyor ki sevgili seyirciler.
<laughs>
Ata Demirer annesiyle, Gülben Ergen annesiyle ve daha kimler? Bakalım.